Evet, şu anda Minecraft'tayız. Steve'i seçeceğim. Şimdi oyuna devam ediyorum. İlk başta ağaç keseceğim. Minecraft bayağı iyi ama şeyi e, bayağı kayıyor. Ekran bayağı kayıyor. Ha bu ne? Ha tamam. Hmm. Evet, ağaçları kırdık. İlk başta şuraya güzel bir ev yapacağım. Küçük ama olsun.
Geldi ya. Sen oradan geldi. Benim odam aşağı gidiyor. Ay gitme gitme. Ben sana odamdan bir şey vereceğim zaten. Ya ben onu kıskanıyorum. O da beni kıskanıyor bu.
Yapmayın birbirinize. Bak ben burada video çekiyorum.
Ben kıskanmayacağım.
Tamam, yapmayın birbirinize öyle.
Aa, gel barışalım.
Ya barışın, oynayın.
Elimize boyadık, bir dakika, bir dakika, ettik, yaptık. Hadi sen.
Bir daha öyle yapmayın, tamam mı?
Hadi barışalım. Barışalım.
Ya bu çok küçük oldu ama olsun. Şu anlık odamı yaptım.
Sen. Sen bana orada vermeyeceksin. Vereceğim değil mi? Tamam mı? Verme.
Şu an bir tane daha odun kırıp kapıyı yapacağım.
Vereceğim. Onu bir poşet istiyorum.
Yani iki tane odun gerekiyor.
Tamam mı? Sana vermeyeceğim. Bir ne kadar poşet vermiyor? Bu kadar. Yarın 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 ev alacaklar. Verme. Anne Eve giremedim. Bu kadar nasıl?
Hmm.
Dünya gibi poşetler alacaklar bile.
Küçük oldu ama olsun.
Vay, yüz numaradan poşet alacağız yani marketten, bakkallardan, her yerden alacağız.
Bir sonraki Minecraft videosunda evi daha çok büyütebilirim. Arkadaşlar bu videoya ne kadar like gelirse o kadar evi büyüteceğim.
Bir yani dünya
Şimdilik böyle bir şey yapıyorum.
değil.
Camı kırdınız.
Ben kırmadım. Biz kırmadık.
Sen mi kırdın?
Hayır.
Minnak küçük olsun istemiyorum.
Sen gel buraya. Bakayım.
Durun, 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 durun. Dur.
Böyle bir şey yapmak istedim.
Hadi bir dakika son. Bak bir tane camı kırma tamam.
Kırarım. Kırar mısın?
Bura, burası senin kafana saksıyor.
Tamam, tamam. Kıracağım. Kıracağım.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum masaya kim vurdu masaya sırtını?
Lan aa sen Minecraft mı oynuyorsun?
He, video çekiyorum, sessiz olun.
Çocuklara
Evet, şimdilik böyle bir şey oldu.
Allah.
biraz kıracağız. Bir dakika an, anlaşma yapalım.
Buraya bakabiliyorum. Hatta gökyüzünde izleyebiliyorum. Dediğim gibi bu videoya kaç kaç like gelirse o kadar.
elli dakika süreniz var. Ay elli dakika değil. At, e, otuz, otuz saniye süreniz var.
Buyurun sus ya. E, bu videoya kaç like gelirse o kadar evi büyüteceğim. Şimdilik görüşürüz.